Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber envanter sistemi derslerimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde hatırlarsanız Master Blueprint'in daha ayrıntılı yapmıştık ve iki tane meyve oluşturmuştuk özellikleriyle beraber. Bugün envanteri göstereceğiz I tuşuna bastığım zaman. Çünkü I genelde oyunlarda envanter açmak için ve envanterimizde bulunan nesneleri oraya böyle sıralayacağız. Gelelim First Person Blueprints'imize. Buradan Blueprints ve First Person karakteri açalım. Bunu böyle açtıktan sonra en son dersi hatırlarsanız bir line trace göndermeyi yapmıştık. Bunu C'ye alıp envantere ekle diyelim mesela. Bunu böyle yaptık. Daha sonra ne yapacağız? Widget'i göstereceğiz. Hatta bunun için de bir functions oluşturabiliriz. Functions'ları daha iyi anlamanız için envanter aç kapa. Mesela böyle diyelim. Envanter aç kapa olduğu zaman burada bir flip flop yapalım. Yani bir bastığımızda bir şey, bir bastığımızda bir şeydi hatırlarsanız bu. Daha sonra ben bir şey göstermiştim size. Bir isValid notunu. O ders hangisindeydi hatırlamıyorum. IsValid neyse bilmiyorsanız oraya dersi koyarım oraya. Daha sonra buraya bir sağ tuş create widget koyacağız. Bunun class'ını ise ne seçecektik? Envanter widget blueprint. Buna sağ tuş ve promote to variable oluşturalım. Çünkü bu widget'ı yönetmemiz lazım. İçine itemleri falan eklememiz için. Buna böyle yaptıktan sonra envanter widget blueprint. Bunu böyle yaptık. Fakat oyun çok RAM yememesi falan açısından buradan şöyle diyeceğiz. Is valid. Neye is valid? Bu envanter widget blueprint eğer açık değilse bir envanter widget blueprint oluştur. Eğer yoksa oluşturma, zaten var. En son bunu ne yap? Git add to viewport, yani ekrana yansıt. Add to viewport. Bunu buraya da bağlayalım. Buraya da bağlayalım. Bir daha bastığımız zaman ne yapsın? Remove from parent. Yani bunu kaldırsın. Remove from parent. Bunu buraya bağladık gördüğünüz gibi. Bir şey daha yapacağız. Buradan değişken ekleyip envanter açık mı diyeceğiz. Bunun tipini ise structure'dan çıkarıp boolean diyeceğiz. Eğer envanterimiz açıksa envanter açıksa true yapsın.
Daha sonra şey yaptıysak buradan tekrar set yapsın. Yapacağımız bir şey daha show mouse cursor'u göstermek olacak. Buradan show mouse cursor diyelim. Mouse şuradan açalım şunu. Set show mouse cursor. Bakalım şöyle oluyor mu? Get controller olmuyormuş. Şuraya get player controller diyelim o zaman. Daha sonra show mouse cursor'u açalım. Ve bir tane daha bir şey yapacağız. Set input mode. Bu focus gibi bir şey oluyor. Yani bizim viewport'umuza focus yapacağız. Envanter widget blueprint'imize. Bunu böyle get yapıp bunun target'ini önce bir player controller'a bağlayalım. Daha sonra focus yapacağım şeyini envanter widget blueprint. Buna da aynı şekilde şurayı şöyle kopyalayalım. CTRL-C yapalım ve CTRL-V yapalım şuraya. Show mouse cursor'u kapat diyeceğiz. Ve şuraya şöyle yaptıktan sonra buradan set input mode game only, yani sadece oyuna focus yapsın. Target'ta get player controller. Bunu böyle yaptıktan sonra gelelim event graph kısmına. Hangi tuşla açacaktık? I tuşuyla. i'ye basalım. I tuşumuz geldi. I tuşuna bastığımız zaman envanter aç kapa özelliğini yapsın. Gördüğünüz gibi envanter şu an blueprintimiz tertemiz. Sadece iki tane şey yaparak bayağı şey yapmış olduk. Buna da şöyle envanter aç kapa diyelim. Bunu da böyle yaptıktan sonra şimdi gelelim envanter widget blueprint'in içine. Buradan graph diyerekten bunları böyle bir silelim. Buraya sağ tuşa bir add custom event oluşturalım. Eğer add custom event'i nasıl kullandığını bilmiyorsanız şu köşeye videosunu koyarım. Onu izledikten sonra daha iyi anlayacağınıza eminim. Buna da diyelim ki itemleri listele. İtemleri listele dedikten sonra ne yapmamız lazım? Şuradan sağ tuşla cast to first person character yapalım bir. First person character. Burada functions gibi şu özelliği kullanacağız. Bunu böyle buradan böyle basıp bir new diyeceğiz. Buradan first person character oluşturacağız. First person Neden gitti şurası? First person karakter. First person karakterin referansı. Bunu da böyle objesine bağlayalım. Şunun new paramına karakter diyelim. Karaktere yaptıktan sonra get envanter diyelim. Yani oluşturduğumuz şu dizin şeyi. Şimdi kullanacağımız yapı ise for each loop. Bunu da bilmiyorsanız tekrar dediğim gibi dersi var. Kanalı da izlemenizi tavsiye ediyorum. For each loop yapısını kullandıktan sonra, her oluşturduktan sonra buradan bir create widget yaptıracağız. Create widget. Bunu böyle yaptıktan sonra ne oluşturacağız? Şuradan item widget blueprint. Bunu böyle oluşturduk ama şunu şöyle bir compile diyelim. Önce bir item widget blueprint'i yapmamız lazım. Girelim şuradan content. Kaç dakika oldu? 6 dakika olmuş daha, güzel. Envanter, UI ve item widget blueprint. Önce şuradan bir canvas panel'ı bir silelim. Daha sonra buraya bir buton sürükleyelim iteme basmamız için. Bunun rengini color and opacity, bu değil. Bunu beyaz yapın, yoksa font şey oluyor sonra. Background color. Şunu şöyle siyah siyah yapalım. Bunu böyle yaptıktan sonra buraya bir şey eklememiz lazım. Horizontal box. Hem resim hem şey eklememiz açısından. Horizontal box ekledikten sonra bir text atalım içine. Bir de image. Biri adını göstermek için, biri ise resmini göstermek için. Bu image'in brush'ından image size'ı buradan 75'e 75 diyelim. Daha sonra bunun text block'ına ad da vermeyelim. Buna item adı diyelim. Item adı dedik. Bu fotoğraf zaten item resmi olacak. Bunun şöyle fontunu büyütsek mi? Ama şöyle orta yapalım bunu. Ortada dursun. Hatta şu horizontal alignment'i şuraya basıp bunu ilk başa mı yapsak acaba? Neyse, şimdi böyle dursun, olmadı değiştiririz. Gelelim graph kısmına. Buna da bir değişken oluşturacağız. Variable deyip item bilgisi diyeceğiz. Burada da item bilgisini alıp göstereceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Item bilgisi diyelim. Structure'ımızı ekleyelim buraya. Tamamdır. Şu an işimiz bitti. Tekrar gelelim envanter widget blueprint'e. Buradan bu şeyi oluşturduktan sonra geleceğiz buraya. Şöyle yapacağız. Bunu böyle yaptıktan sonra gideceğiz. Ne yapacağız?
Item bilgisi diyeceğiz. Item değil, i ile. Item get değil, set item bilgisi. Yani bu widget'ın içine oluşturduğumuz, bu item widget blueprint'in içine oluşturduğumuz item bilgisine gideceğiz. Burada okuduğu her dizini yazdıracak. Daha sonra ne yapacak? Fakat şöyle bir şey de yapmamız lazım. Girelim bu item widget blueprint'e. Buna şöyle yapmamız lazım. Item ID. Bu item ID'yi ne için kullanacağız? Daha sonradan bu şeyi kontrol etmemiz için lazım bize. Bunu da integer olarak yapalım. Compile dedikten sonra envanter widget blueprint'e gelelim. Buradan item ID deyip set item ID. Bunu böyle yapalım. Daha sonra gelip buraya array index'e bağlayalım. En son işlemimiz ise item listesini hatırlarsanız is variable yapmıştık. Yani scroll box. Buna add child diyeceğiz. Yani içine ekleyecek butonu. Butonu içine ekleyecek. Biz de scroll box'tan rahatça sürükleyebileceğiz. Neyi içine ekleyecek? Bu oluşturduğumuz create item mı? Bunu böyle oluşturduktan sonra burada diyor ki cast to first person character gereksiz diyor. Bunu buradan silebiliriz. Bunu böyle çektikten sonra bunu böyle yapabiliriz. Bunu böyle yaptık. Şunu şöyle yapabiliriz. C tuşunu alıp itemleri listele. Compile dedik, save dedik. Gelelim item widget blueprint'e, kaç dakika oldu? 10 dakika oldu. En son şuralarda bir yazdıralım. Item adına bind deyip bakın burada item bilgisi geldi. Yani bizim oluşturduğumuz structure. Buradan bir daha create binding yapıyorduk hatırlarsanız. Bir daha functions fazlalığı oluşturmamak adına buradan adı diyeceğiz. Buraya basıp bind deyip item bilgisine resim diyeceğiz. Gördüğünüz üzere resmi buraya basacağız ve kolayca olacak. Compile save dedikten sonra şu an en son karakterin içine girip listele yapmamız kaldı. Bunun içine girelim. Bunu oluşturduktan sonra bu envanter widget blueprint'i yaptı ya bu set input mode. Buraya böyle gelip listele diyeceğiz. Gördüğünüz gibi itemleri listele çıktı oluşturduğumuz add custom event. Buradan bizden bir karakter istiyor. Bu karaktere ise self diyeceğiz. Get a reference to self. Yani bu karakter kendimiz olacağız. Buna böyle compile ve save dedik. Play diyelim.
F tuşuna bastık. Bastık. I tuşuna bastığımız zaman portakal geldi fakat boyutunu ayarlamadık. Bu boyutunu hemen ayarlayalım ve dersi bitirelim burada. Buradan şöyle gelip portakal blueprint deyip item blueprint deyip buradan bir create binding diyeceğiz. Create binding dedikten sonra brush make slate brush diyeceğiz. Buradan şu alta basıp image'i ise bu item bilgisini buraya atıp bu item bilgisinin şeyini göstermedim. Yani içindekileri nasıl kullanabileceğimizi. Buradan break item bilgisi diyeceğiz. Buradan ise resmi buraya sürükleyeceğiz. Image size ise 75'e 75 yapmıştık. 75. Tamam, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi itemleri bize artık F dedik. F dedik. I tuşuna bastık. Gördüğünüz gibi portakal ve elma buraya geldi. İki tane itemimiz. Daha sonra yere at ve text block'a göster özelliklerini yapacağız. Gördüğünüz gibi oyuna bassam bile hareket ettikten sonra tekrar widget'a dönüyor. Bu yüzden yaptık input modu. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.